Arkadaşlar biliyor musunuz? Çok azıcık internetim var. Onunla şu an yayını harcıyorum. <laughs> Daha buradan bir yol gideceğiz. İnşallah kaybolmayız internetsiz. Ama de ama de. Bu bir çarpılma ama delosuydu. Çok kilo aldım biliyorum. İlaçlarımdan dolayı, ilaç kullandığımdan dolayı alıyorum kiloyu. Çünkü normalde bir insan nasıl bu kadar hızlı kilo alsın ki değil mi? Gözlerimden dolayı ilaç kullanıyorum, o da kilo aldırıyor. Ben de bayağı aldırıyor. Hiçbir şey yememe rağmen aldırıyor. sekiz milyona özel. İnşallah güzel bir video yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu seferlik yapmak istiyorum. İnşallah güzel bir şey yapacağım. Kortizon kullanıyorum. Barış yayın yapmıyor ki. Bir gün çok güzel bir yayın yapacağım ama bir gün yapacağım. Böyle internetimin bol olduğu zaman. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece. Arapça ne konuşabilirim ki? Masari diyebilirim mesela. Masari, masari, masari. Helva. Helve, helvo. Helvi. Aa! Bana gelecek bakın. Gel küçük küçüğüm. Küçük küçüğüm.
Yoruldun mu? He?
Küçük küçüğüm.
Yoruldun mu?
Götünü gösterme. Gün, ayıp, ayıp günah. <laughs> Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Gel küçük küçük bak. Tehlikeli eylem erkek. Yalışın. Hı.
Şey, <laughs> Yeşim şey.
Çok tatlı değil mi?
<laughs> Biz ben bunu birazcık daha koşturayım.
Biraz daha koştur. Hmm. Şimdi arkadaşlar ben yayını kapatıyorum, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Instagram ve YouTube'umu takip etmeyi unutmayın. Çok yakın zamanda Instagram'a çok güzel şeyler gelecek. Şeyler yapacağız. Görürsünüz. YouTube'a da aynı şekilde. Takip etmeyi unutmayın. TikTok biyografimde yazıyor zaten Instagram, YouTube'um. Tamam. Tamam. Çok güzel esiyor. Yayını kapatayım. İnternetim bitmesin çünkü sadece bir gigabaytım kaldı. Sana beni fakir zannediyor.
Bay bay. Instagram'la YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Bir de Instagram'daki son postuma bakın. YouTube'a da iki gün önce e, video attım. Barış'la beraber e, evleneceğim kişiyi seçtik. Ona da bakmayı unutmayın. Çok güzel. Evleneceğim YouTuber'ı ya da TikToker'ı falan seçtik. Sıralamaya koyduk. Tamam mı? Bye.